Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Brawl Stars videosu, videosuyla birlikte beraberiz. Uzun zamandır arkadaşlar karakter çıkarma taktiği gelmiyordu. Ee, ben de size e, karakter çıkarma taktiğini tekrardan güncelini size e, göstereceğim. Bu en güncel arkadaşlar. E, Supercell'in yayınladığı en güncel karakter çıkarma taktiği. Onun için de e, özel şartları var e, Supercell'in. Yani benim de arası, ara, arasına kattığım şeyler var. Video geçmeden önce arkadaşlar size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar sol altta gördüğünüz gibi sol altta gördüğünüz gibi Nonolive I D'm duruyor. Sol altta videonun sonuna kadar var orada. Ee, unutanlar için her e, videonun sonuna kadar koyacağım. Nonolive'dan beni takip etmeyi unutmayın. Nonolive'dan hesap çekilişi e, ve e, yüz yetmiş taş ver-, veriyoruz arkadaşlar orada çekilişle. Siz de Nonolive'a gelmeyi unutmayın. İndirin gelin. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. E, kulübümüzde gösterelim. Ali Erdem Y T e, artıyoruz yüz on yedi biniz. E, siz de gelebilirsiniz buradan. E, onun, onun için de başka söyleyeceğim bir şey yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, G T A beş videoları da geldi, geldi. Dün G T A beş videosu geldi. Karakter çıkarma taktiği de geldi. Onun için de bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Karakter çıkarma taktiğine özel. Şimdi arkadaşlar bakalım ka-, e, çıkmayan karakterlerimize. Jackie var. E, Frank Jackie var sadece. Süper Ender. Hemen arkadaşlar e, burada kutularımızı gösterelim. Büyük kutumuz var. Bir de burada bir mega bir de büyük kutumuz var. Bunları açacağız. E, şimdi arkadaşlar size söylüyorum. Bu karakter çıkarma taktiği arkadaşlar. İstediğiniz e, hangisini verirse Supercell onu e, mesela kupa yolu hariç hepsini verebilir. Onun için de e, herhangi bir karakter çıkarma e, taktiği demiyorum. E, e, sadece karakter çıkarma taktiği. Ama e, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. E, ad renk, ad rengine. Ad rengine geldiğinizde burada aslında kimsenin seçmediği bir renk olan e, şu rengi seçiyoruz arkadaşlar. E, şu e, gör, işaretledim şu. Onu yaparsanız ten rengi falan. Bunu seçmeniz lazım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar e, buraya geliyoruz seçmeye. O hangi renkli? Ten rengiydi. Ten renginde hiçbir savaşçı o, e, olmadığı için Jessie'den hariç Jessie de bende olduğu için burada arkadaşlar bunu seçiyoruz. Herkese bu var zaten. Bunu seçtiğimizde artık arkadaşlar ve çıkıyoruz kulübümüze, kulüp araya arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Ee, karakter karakter yazalım bir. Karakter. Sonra karakter çıktığında arkadaşlar bir e, burada e, beş kişilik olan e, şeye giriyoruz. Gizemli gölge arkadaşlar. Asıl hilemiz gizemli gölge arkadaşlar. Gizemli gölgemize gelelim arkadaşlar. Buradan e, inelim en aşağı. En aşağıda hangi karakter var? Piper var. Piper üç yüz on iki kupa. üç yüz on iki kupa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki üç yüz on iki kupa. E, hemen çıkalım.
Ve e, tekrardan şeye gelelim, kulübe. Pardon, yanlış yere girdim. Heh. üç yüz yirmi iki miydi? üç yüz kaçtı? Tekrardan bir bakalım. Bunu yazıyoruz zaten. E, neydi? üç yüz kaçtı ya? üç yüz yirmi iki. üç yüz buraya üç yüz yirmi iki yazıyoruz arkadaşlar. Bize hangi karakterin çıkacağını söylüyorum. üç yüz yirmi iki ve en başta. En başta ve en üstteki savaşların en altındaki savaşçı bize çıkacak. Ee, gelelim en aşağı. Daryl bizde var. Bura, buraya, e, buradan çıkalım. Yüksek bir kupa, buraya gelelim. Ee, ilk başta dokuz binlik Puma'ya bakıyoruz. Bize en alttaki karakter çıkacak arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. En alttaki karakter hangisi? Mortis. Biz arkadaşlar şu anda Mortis çıkacak. Ee, şimdi hemen Mortis şey yapacağız, yazacağız. Dükkana gelelim. Ee, nerede? İçerik İngilizce yazacağız. Mortis is coming is e, coming Com bir saniye, yanlış yazdım. Coming. Coming yazıyoruz da giriyoruz. Biraz basalım. Bu e, algılandı. Şimdi arkadaşlar e, en can alıcı yere geldik. Burada bize Mortis çıkacaktı bildiğiniz gibi. Mortis çıkacaktı. Geliyoruz buraya, Mortis'imizi seçiyoruz ve deniyoruz. Denediğimizde arkadaşlar hemen deneyelim. Arkadaşlar bu da aklınızda bulunsun bu. Mortis. Ee, böyle gideriz. Ee, güzel bir karakter Mortis. Ama git bakın. Bak benim bende sorun var arkadaşlar. Ee, neden gitmiyor onu da anlamadım. Kontrolleri düzenledi. Hmm. Kaydet. Bir de böyle oynayalım. Deni buradakilerini bitirmemiz lazım arkadaşlar. Evet, bitirelim bir saniye. Şöyle gönderdim mi? Bir de şuradan şöyle bastım mı? Ve bitti. Hemen gelmeden çıkıyoruz. Ve bir saniye arkadaşlar, ben hemen şuradan kontrolleri değiştireyim. Bana göre değil çünkü. Bir saniye. Kontrolleri düzenle. Kaydet ve çıkış. Şimdi arkadaşlar kutularımızı açmaya geçeceğiz. İlk başta gelelim buradaki kutumuzu açalım. Bastık. Ee, biraz beklesin.
Basıyoruz. doksan üç yazdı. Gelecek mi? Gelmedi. Bundan gelmedi arkadaşlar. iki yüz jeton katlayıcı geldi. Hemen çıkıyoruz. Ve buraya geliyoruz. Benimki de yaklaş, bit, bitmeye yaklaştı arkadaşlar. Ee, buraya geliyoruz. Büyük kutumuzu açtık. kırk beş, Allah cezanı ya. Geldi. Arkadaşlar. Dediğim karakter çıkarma taktiği işe yaradı. Şu an gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Ee, hangi karakter çıkacak ben de emin değilim. Ee, inşallah güzel bir karakter gelir. Karakter çıkarma taktiğimiz işe yaradı. Bir basalım. Ve Jack arkadaşlar. Jack'imiz hayırlı uğurlu olsun. Jack'imiz çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Jack'imiz çıktı. Şimdi hemen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, mega kutumuzu açacağız. Açmadan önce şuradan göstereyim arkadaşlar, karakterimiz çıktı. E, gördüğünüz gibi Jack'imiz çıktı arkadaşlar. E, dedim ben size kesin işe yarıyor diye. Nerede Jack'imiz? Bum bum bum. Jack'imiz de çıktı. Şimdi hemen arkadaşlarım benim bir tane mega kutumuzu açalım. Şu an mega kutumuz hayırlı uğurlu olsun. Allah belanı ya, mega kutudan bir şey çık ya. Gelmedi arkadaşlar bundan. Ama karakter çıkarma taktiğimiz işe yaradı. Ee, bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kocaman bir like bekliyorum sizden. Bu videonun şerefine. Ee, hemen şuradan bir kardeşimizi çekelim, seçelim. Bir maçımıza girelim arkadaşlar. Çok iyi bir karakter. Ee, Süper Enderlerin en iyilerinden birisidir, bunu söyleyeyim. Jack'imiz çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rocky. Lan yürü git. Bu arkadaşlar Nonolive'dan takip etmeyi unutmayın beni. Bizi yani Ali ile beni. Arkadaşlar mükemmel yayınlar yapıyoruz. Ee, bayağı da takipçimiz var Nonolive'da. Onun için de gelin lütfen. Don don don. Evet şunu da öldürelim. Can basma kendine. Hemen seni alayım. Bir zaten bunlar kolay olduğu için arkadaşlar. Hemen şunu da şunlar, Allah sinek var. Pardon arkadaşlar, sinek vardı. Dediğim gibi arkadaşlar kartları çıkarma taktiğimiz işe yaradı. Sen de gel baba, babanın üçlü üçlü combo. Allah cezanı. Oh baba baba. Onu da alsaydım var ya mükemmel olacaktı ha.
Sen canına susadın be kankam. Hemen arkadaşlar buradan da çıkalım. Evet, on iki rütbe yaptık. Sağ olun, var olun. Hemen buradan da çıkalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Ee, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla karakter çıkarma taktiği geliyor, gelmek, gelmesini istiyorsanız kocaman bir like ve bu kanala abone olmayı unutmayın. yüz yetmiş, yüz altmış beş abonede gelecek bu bir yeni daha güncel karakter çıkarma taktiği. Kulübümüzü şöyle göstereyim arkadaşlar. Kulübümüze de katılmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bu arada akşam saat dokuzda ya da sekiz buçukta canlı yayındayız. No Live'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.